Evet arkadaşlar. Şimdi Kral ekip budakçılarının birbirlerine yaptıkları güzel doğum günü sürprizini seyredeceğiz. Memiş abisinin Halil kardeşine yaptığı doğum günü sürprizi. Arayacak. Hani telefon. Telefona gerek yok, şey yapacağız. Evet. Wow. Sayın Halil Civil'e sürprizimiz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi sürpriz yapacağız şimdi. Evet. <laughs> Evet, alkış yapabiliriz.
Kardeşim doğum, doğum günün kutlu olsun.
Doğum gününüz kutlu olsun Halil Bey. Öf, üfle üfle, sönmedi lan. Sönmedi lan.
Olsun zaten.
<laughs>
Hoş geldiniz efendim.
Evet.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk kardeşim.
Hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk.
Ben unuttum gitti vallahi. Gerçekten unuttum gitti.
Ya zaten yarın da biz bir gün erkenden yaptık.
<laughs> Evet kardeş, doğum gününüz kutlu olsun.
Allah razı olsun.
Sağ olun. Evet.
Selamünaleyküm.
Evet arkadaşlar, selamun aleyküm.
Ha?
Hayırlı akşamlar arkadaşlar.
Ne, ne geliyor? Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Ee, gördüğünüz gibi Kral ekip budakçılarının birbirlerine yaptıkları kamera şakaları.
Bir sefa getir be.
Doğum günü sürprizi. Erken gelen, bir gün önceden gelen doğum günü sürprizi sadece. Evet. Sayın Memiş abisinden bu sefer de Halil kardeşine doğum günü sürprizi.
Oo.
Evet.
Oo.
Evet.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Halil Civili de görüyorsunuz.
Hadi bak.
Evet, bu da onun abisi oluyor kendisi.
Aynen.
Ee, ne var yok?
Evet. Evet Halil kardeşim. Şimdi e, görüşlerinizi alalım.
Ya fısır fısır geçtiniz ama bir şey olmaz.
Allah Allah sizden razı olsun. Hepinizden, hepinizden.
Sizden de razı olsun. Sağ olun.
Çok sağ olun. Allah razı
Siz de sağ olun. Evet. Bir de şunu şöyle göstererek.
Aynen.
Yazıyı ters okutma.
Ters okutma he.
Ters ok.
Bu taraftan okut.
<laughs> Ters okutsak da bir şey olmaz değil mi?
Ne yaptınız ne var yok?
Allah Allah.
Bak hele bir de Karıpaşa'yla Halil'i çek be.
Bak hele.
He.
Ben, ben bunu kıskanıyorum böyle ama ha.
Karıpaşa.
<laughs>
Halil.
Çok güzel olmuş.
Halil.
Halil gel.
Bazen
Ana, anamla beraber.
Evet.
bazen e, hanımın telefonda bakıyorsun öyle gülüyoruz öyle.
Heh. Evet.
Şuna sen de öbür tarafına gir kardeş.
Az şeye yakın dursaydınız, şuna yakın dursaydınız.
Hele senin kafayı kazıyorlar ya şöyle. Yumrukla.
Bıçağı göster bıçağı.
Fotoğrafını da çektim. Aynı zamanda videoda çektim.
Ya bıçağı da keserken. Tertip sen eskiden bu kadar eğlenceli değildin ya.
Evet. Evet buyurun. <laughs> Ya sen ne diyeyim, ben petrolü bıraktım artık, coştum ben de.
Ben kesmiyorum.
<laughs>
Ne bileyim sen, sen, sen kesmiyorsun.
Evet şimdi sayın e, beraber kesin olmazsa.
E, beraber kesin.
Yok beraber kesmeye gerek yok. O kesin de çekebilirsin bizi yani.
He.
Evet, ikisini gördüğünüz gibi.
İstersen fotoğraf çek, istersen şey çek.
Aynen.
Kardeşim benim. <laughs>
Evet, ikisi bazen birbirlerine böyle doğum günü sürprizi yapıyorlar.
Aynen. Senin kuşkuyla kesiyorlar ya.
Ya Allah bismillah Allahu Ekber. Ha.
Hani fıskıyla keseydik.
Ee,
Biz de bıçkıyla kesmiştik evet bir zamanlar.
Geçen de bizim e, gayrı uşaklarımız
Oo süper.
Yerim bu sefer.
Aynen.
Süper. Tamam arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. En güzel akşamlar sizlerin olsun.
Yine buluşmak üzere diyeyim.
Allah razı olsun.
Buluşmak üzere güle güle.
Bir daha videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Aynen.
İnşallah.
En güzel geceler, akşamlar sizlerin olsun.
Amin.
Allah razı olsun.